Değerli izleyenler, Türkiye'nin önde gelen sanayicilerini ekranlarınıza getirmeye devam ediyoruz. İşte o isimlerden biri de Saçlı Holding Yönetim Kurulu Başkanı Kadir Saçlı. Holding'in faaliyetlerini ve hedeflerini anlatan Kadir Saçlı, firmanın başarı hikayesini Ekonomi Haber'e anlattı.
Merhaba değerli Ekonomi Haber Programı izleyicileri. Her zaman olduğu gibi Türkiye'nin önde gelen lider isimlerini ekranlarınıza taşımaya devam ediyoruz. Efendim bugün yine Türk ekonomisine yapmış olduğu katkılarla dikkatleri üzerine çeken Sivas'ın değeri Saçlı Holding Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Kadir Saçlı stüdyo konuğumuz. Merhabalar.
E, merhaba efendim.
Hoş geldiniz öncelikle programımıza.
E, sizlere e, ve yayın kuruluşuna teşekkür ediyoruz. Böyle bir fırsatta konuşma e, ya vesile olduğunuz için.
Biz teşekkür ediyoruz. Bizleri onur ettiniz. Öncelikle e, Kadir Bey, kuruluşumuza geçmek istiyorum. Kuruluşumuzdan bugüne, çünkü Türkiye'nin önde gelen firmaları arasına girdiniz. Biraz kuruluşumuzun hikayesini izleyicilerimize aktaralım.
E, şimdi bizim e, doğru söylediniz, e, alüminyum ekstrüzyon e, sektöründe şu anda tek eski firma olarak biz kaldık. E, yani insanlar doğarlar, büyürler, sonra ölürler ya. Firmalar da demek ki doğuyor, kazanıyor, nam salıyor, sonra da tarih sahnesinden devletler gibi çekildiği gibi. Biz de e, şu anda en eski firması konumundayız. Önümüzdeki firmaların bir, yani bizden önceki firmalar hakikaten tarih sahnesinden çekildi şu anda. E, biz alüminyum e, işine e, babayla birlikte başladık. Tabii ben o zaman ufaktım. E, İstanbul Esenler'de başladık. E, ilim içinde de olsa e, hadisten ötürü e, biz makine mühendisliği için Boğaziçi'ni yazdık. Boğaziçi'ni kazanamadık. Yurt dışında okuduk. <laughs> Böyle bir iş e, yaptık. Sonra geldik. E, yurt dışında okumak e, çok paranda olsa kolay bir iş değildir. Yurt dışı eğitimi bilinçli olursa önemlidir. Bilinçsiz hiçbir şeyden hayır gelmez. Yani altmış altmış bir yılında yurt dışına gönderdiğimiz vatandaşlarımız yalnız para için gittikleri için, para kazandıkları, kafalarında para olduğu için hiçbiri mutlu değildir.
Paralı olabilirler. Hatta holding ve grup şirketlerine bile sahip olanlar, belki etrafımızda gurbetçiler vardır. Hiçbiri mutlu değildir. Onun için bilinçli gitmek lazım. Ee, yurt dışından geldik. Yurt dışında bir e, imalathanemiz olmasaydı herhalde ben de gelmezdim diye düşünüyorum. Ee, geldikten sonra e, hamleler yaptık. Hakikaten hamleler yaptık. Ee, gittiğim yıl yetmiş yedi yetmiş sekizde şirketimizin sermayesi beş yüz milyon gibi bir rakamdı. Büyük rakamdı o zamanlar. Ee, ve hep hedef koyduk. Hedef. Hedef, hani Demirel'den örnek vermeyeceğim ama kalkınma planları vardı o adamın. Hani beş yılda bir, beş yılda bir planları vardı. Bu planlar gibi biz hamle yaptık. Ta Sivas'a gideceğimiz sırada Necmettin Hocam, Genel Başkanım Muhsin Yazıcıoğlu ve babam üçünün dediği gibi biz Sivas'a hicret ettik geriye. Geriye hicret eden, ağır sanayi götüren herhalde bu ülkede tek firma biziz Ankara'dan öte.
Daha öncesinde de aile büyüklerinizin istediği bir şeydi bu. Sizin vesilenizle bir demecinizde okumuştum çünkü. Sizin vesilenizle de Sivas'a bayrakları diktiniz diyebilir miyiz?
Evet, biz e, Sivas e, gittiğimiz yıl e, Temel Bey belediye başkanımızdı. Temel Bey de hoşuna gitti oraya gittiğimizde. Yardımcı da oldu, olmadı değil ama biz devletin hiçbir imkanını kullanmadık. Yalan söylemeyeyim şimdi. Hani eskiden e, bir teşvikler alınırdı bundan yirmi, otuz, kırk, elli yıl önce. Adam daha gösterirdi. Devlet de, devleti sömürürdü. Ama ortada ne fol var ne yumurta var. Biz öyle de yapmadık ama e, Sivas'a gittiğimizde hem iyi oldu hem de kötü oldu. Örneğin e, Sivas Divrik'te bir kardeşim vardı. E, Çerkezköy organize oluşturuluyordu o zaman. Dedi ki ya Sivas'a gitme dedi ya. Ama ben yurt dışı mezun olduğum için. Mesela Necmettin Hoca demişti ki Almanlar ormanın dibine kereste fabrikası yapıyorlar Kadir demişti.
Yani e, dünya görüşü olarak bu bütün yatırımların Marmara bölgesine, özellikle İstanbul ve çevresine yapılması kesinlikle yanlış. Şu anda da yanlış. Şu anda da yanlış. Biz bu sebeplerden, bu kafa yapısından dolayı gittik. Yoksa bir yatırımın bir yere yapılması, lojistiğine bakılır, yoluna bakılır, izine bakılır, pazara uzaklığı bakılır. Bunlar yapılır. Bunlar profesyonel hesaplardır. Aynen ilk günkü gibiyim. Gerçekten söylüyorum. Gerçekten söylüyorum. Daha önce söyledim. Ben o memlekette kalırdım, bir de helga alır, orada dururdum. Ama buraya geldim. Bu geçtiğimiz günlerde, yani geçtiğimiz yıllarda diyeyim, mebuslarımızdan birisi bir öğrenci gönderdi. Kanada Toronto Üniversitesi'ne gidiyormuş. Buna kefil olur musun dedi. Olurum dedim. Gönder öğrenciyi dedim. Öğrenci geldi. Dedim ki oğlum Toronto Üniversitesi'ne mi gidiyorsun? He dedi. Sana kefil oluyorum dedim. Prosedürde kefil oluyorum. Resmi kefillik. Hani bana da bir Ehli Beyt'ten bir kardeşimin kefil olduğu gibi. Bana da birisi kefil olmuştu. Ne ekersen onu biçersin hikayesi var ya. Bir şartım var sana dedim. Nedir dedi. Okulu bitireceğin geri geleceğin dedim. Söz mü dedim. Nikah kıyar gibi. Söz dedi. Söz mü? Söz dedi. Söz mü? Söz dedi. İmzaladım gitti. Daha geri gelmedi. Yani ben o memlekette kalabilirdim. Çok paralar kazanabilirdim. Çocuklarımın anası başka birisi olabilirdi. Ama bu memlekete geldim. Bu memlekette çalışmak istiyorum. Bu memlekette katma değer üretmek istiyorum. Bu memlekette devlete hizmet etmek istiyorum. Ama devletin de beni anlamasını istiyorum. Devlet beni anlayacak. Devlet beni anlamazsa aha geldik, aha gidiyoruz. Haydan geldik huya gidiyoruz.